Herkes buraya kulak versin. İşte karşınızda çocuklarının hayatını mahveden anne babaların on zararlı özelliği. Psikologlar ve çocuk davranış uzmanları nankör çocukları zararlı etkilerin kurbanlarından kolaylıkla ayırt edebilirler. Örneğin klinik psikolog Seth Meyers ve Preston Nee bazı anne babaların eylemleriyle çocuklarının hayatını nasıl mahvedebileceğini açıklıyor. Her şeyden önce çocuk yetiştirmenin çok zor olduğunu ve hiç kimsenin başkalarının ebeveynlik tarzını yargılama hakkına sahip olmadığını belirtmek gerek. Fakat anne babaların yaptığı hatalarla zararlı ya da bir başka deyişle narsist anne babaların uygunsuz davranışları arasında çok ince bir çizgi vardır. Bu video bir çocuğun ruh dünyasını gerçekte nelerin etkilediğini öğrenmenize yardımcı olacak ve zarar verici anne babaları olanlara bu durumla nasıl baş edebileceklerini öğretecektir. Zararlı ebeveynlerin ana özelliklerini belirlemeden önce çocukları üzerinde sahip oldukları etkiler hakkında konuşalım. Narsist anne babalar tarafından yetiştirildiğinde çocuklar sevildiklerini, seslerini duyurabildiklerini ya da fark edildiklerini hissetmezler. Dış görünüşlerinin gerçekte nasıl bir insan olduklarından daha önemli olduğuna inanırlar. Gerçek benliklerini oluşturmaya çalışırken bir destek hissetmezler. Güvenin nasıl bir şey olduğunu bilmezler. Çok ağır ilerleyen ya da hiç olmayan duygusal gelişimden etkilenirler. Tüm yaşamları boyunca yeterince iyi olmadıklarına dair sürekli içlerini kemiren bir hisse sahiptirler. Birine duygusal olarak nasıl bağlanacaklarını öğrenmeleri için onlara örnek olacak biri yoktur. Büyüdüklerinde anne babalarından bağımsız olmakta zorluk çekerler. Yetişkin olduklarında muhtemelen depresyon, kaygı veya travma sonrası stres bozuklukları yaşayacaklardır. Büyük olasılıkla ya kendi kendini sabote eden bir yetişkine ya da çıtası yüksek hedeflere ulaşmak için her şeyini feda etmeye hazır bir kişiye dönüşeceklerdir. Bunlar narsist ebeveynlerin çocuklarında sebep olabilecekleri bazı sonuçlardır. Şimdi çocukları zararlı bir aile ortamında yetiştirenlerin özelliklerine daha yakından bakalım. on numara. Benden kork ama beni yine de sev. Zararlı ebeveynler için duygusal saldırı, sevgi ve ilgiyle eş anlamlıdır. Bu tip ailelerde çocuklar kilit açılırken anahtarın çıkardığı sesten veya kapıda ayağın yere sürtme sesinden ebeveynlerinin hangi ruh halinde olduklarını derhal anlayabilirler. Bu çocuklar sürekli korku ve endişe içinde yaşarlar. Zararlı ebeveynler şefkatli davranışları şüpheyle karşılanırsa bundan rahatsız olurlar. Senin için her şeyi yaptım ama sen hala çok nankörsün diye çocuklarını suçlarlar. dokuz numara. Yetişkin sorunlarıyla ilgilenmeniz gerekir ama hiçbir söz hakkınız yoktur. Bu tip ailelerde ebeveynler sorumluluklarını çocuklarıyla paylaşırlar. Örneğin bu çocuklar babalarının sakinleşmek için alkol almasına muhtemelen kendi kötü davranışlarının neden olduğuna inanırlar. Daha sonra bu çocuklar yetişkinlerin skandallarına bile dahil edilirler. Ebeveynlerin şikayetlerini dinlemeye, karmaşık durumlara uyum sağlamaya, kendilerini onların yerine koyup zorluklarda yardım etmeye, yanlışları hoş görmeye ve üzüldüklerinde onları teselli etmeye zorlanan gençler olarak büyüyeceklerdir. Ne yazık ki bu durumlarda bile çocukların kendi fikirlerini ifade etme hakları yoktur.
sekiz numara. En iyisi ol ama özel biri olmadığını da unutma. Narsist ebeveynler çocuklarının en üst düzeyde performans göstermelerini beklerler. Bunun sebebi çoğunlukla kendi başarısızlıklarını telafi etme çabasıdır. Geçmişte seçkin bir kariyere sahip olmak istemiş veya profesyonel bir sporcu olmayı hayal etmiş olsalar da bu alanlarda başarılı olmak için gereken bazı niteliklere hiç sahip olamamışlardır. Ancak çocukları bir zamanlar onların yaptığından çok daha iyi performans gösterse bile çocuğun tüm başarılarını kendilerine mal ederler. Bu anne babaların küçümseyen yorumları çocuğun hayatını gerçekten mahvedebilir. Çünkü bu çocukların ebeveynleri için hep bir hayal kırıklığı olduklarına inanarak büyümelerine yol açar. yedi numara. Bana açıl ama alay edersem de şaşırma. Zararlı ebeveynler çocuklarını samimi olup kendilerine açılmaya zorlarlar ve çocuklar duygularından bahsetmezlerse kendilerini suçlu hissetmelerine neden olurlar. Ancak daha sonra aynı kişisel bilgiler çocuğa karşı kullanılır. Örneğin çocuğu ifşa etmeye zorladıkları, onu derinden etkileyen hassas durumları tüm akraba, konu komşu ve aile dostlarına anlatmakta hiçbir sakınca görmezler. Ya da bu tip anne babalar belki de bağırmaları ya da alaycı şekilde tepki vermeleri için çocuğun kendilerine bir fırsat verdiğini düşünürler. altı numara. Sen kötüsün, o yüzden daha iyi biri olmak için uğraşmaya zahmet bile etme. Çocuğun kendine öz saygısı ne kadar azsa kontrol edilmesi de bir o kadar kolay olur. Bu nedenle zararlı anne babalar çocuklarının başarısızlıklarını ve kusurlarını hevesle tartışmaya açarlar. Çoğu durumda çocuklarının görünüşüyle ilgili de konu açarlar. Çünkü gençler ve hatta küçük çocuklar için bile bu en hassas konulardan biridir. Eğer herhangi bariz bir kusurları yoksa kendileri bir şey uydururlar. Çocuklarını kardeşleriyle veya arkadaş, komşu veya iş arkadaşlarının çocuklarıyla bile olumsuz şekilde karşılaştırabilirler. Bu tür anne babalar çocuklarının yeni şeyler denemeleri ve başarılı olmalarını istemedikleri için onlara aşağılık kompleksi aşılarlar. Sadece kendilerini seven bu kişilerin narsist davranış bozuklukları çocuklarının onlardan daha iyi, daha akıllı ve daha başarılı olmaları düşüncesiyle onlarda korku yaratır. Diğer bir deyişle kendi öz saygıları zedelendiğinden çocuklarınınkini de yok etmeye çalışırlar. beş numara. Başarılı olabilirsin ancak tabii bunun bana bir yararı varsa. Tabii ki bu ebeveynler çocuklarının kendilerine yarar sağladıkları sürece başarılı olmalarını isterler. Örneğin çocuklarının başarılı bir kariyer yapmasını beklerler ancak bu sadece kendilerinin onay verdiği bir alanda olmalıdır. Konu buna gelince narsist anne babalar çocuklarının başarıları için sadece iki nedenle heyecanlanırlar. Çocuklarının başarılarıyla övünmekten zevk alırlar, böylece başkalarını kıskandırırlar. Başarılı bir çocuk anne babası için gelecekte daha iyi ve garantili bir hayat demektir. Ve eğer çocukları yaptıkları işten gerçekten memnun kalmış olsa bile eğer bu iki kriteri sağlamıyorsa bu anne babalar sürekli çocuğun cesaretini kırmaya çalışırlar. Kişisel başarı ve mutluluğa erişip erişemedikleri umurlarında bile olmaz. dört numara. Tam olarak benim dediğimi yap ama başarısız olursan bu senin hatandır. Bu durumda anne babalar çocuklarına bir eşya gibi davranırlar. Bütün planları onlar yapar ve çocuklarının bunlara uymasını beklerler. Ve kontrolün her zaman onlarda olmasının sonuçları konusunda endişelenmezler. Bir şeyler ters giderse elbette bu onların suçu olmaz. Bu çocuklarının acemice bir hatasıdır.
üç numara. Bana çok külfet oluyorsun ama beni hiç yalnız bırakma. Sağlıklı ailelerde anne babalar çocuklarını isterlerse evi terk edip kendi hayatlarını yaşamaya teşvik ederler. Zararlı ebeveynlerse çocuklarına bu konuda asla izin vermek istemezler. Ancak yine de evin, paranın ve yedikleri yiyeceklerin her zaman onlara ait olduğunu belli ederler. Yetişkin çocuklarının teklif ettiği herhangi bir seçenek veya onlardan gelen bir itiraz tamamen yok sayılır. İyi de bu anne babalar aslında ne ister? Onların gizli arzusu bu itaatkar çocuklarının hep yakınlarında kalmasını sağlamaktır. iki numara. Yardımımızı kabul et ama bizi sömürme. Bu anne babalar çocuklarının aslında ihtiyaç duymadığı şeyleri bir de cömertçe sunarmış gibi görünürler. Ancak herhangi bir şekilde reddedildiklerinde bu öfkelenmelerine neden olur. Yaşça daha büyük çocuklar, anne ve babam muhtemelen sadece arkadaşlık etmek ve kendilerine ihtiyaç duyulduğunu hissetmek istiyor diye düşünmeye başlar. Bu yüzden yardım teklifini kabul ederler. Onlara teşekkür ederler ve karşılığında bir şey teklif ederler. Ama burada mutlu bir son olmaz. Çünkü anne babalar yaptıkları iyilikleri hep çocukların yüzüne vururlar. Çocuklar iki şekilde de sanki cezaevi mahkumlarına dönüşür. Eğer anne babanın yardımını reddederlerse nankör veletlerdir. Kabul ederlerse bu her zaman kendilerini borçlu hissetmelerine yol açacaktır. Yani temelde bu çocuklar için içinden çıkılmaz ama anne baba için her iki tarafın da kazandığı bir durumdur. Tipik bir narsist davranışı. Bir numara. Bana güvenebilirsin ama yine de eşyalarını bir kontrol edeceğim. Özel hayat mı, kişisel alan mı? Zararlı ebeveynlerin çocukları için ikisi de mümkün değildir. Kişisel alanınıza girmelerini kısıtlamaya çalışırsanız anne babanız sizi güvensizlikle, hatta yasa dışı veya ahlaka aykırı bir şey saklamakla suçlarlar. Kendi ailelerine sahip yetişkin çocuklarına gelince onlar da güvende değildir. Çünkü bu tür anne babalar çocuklarının evine girmek için kendilerine yedek anahtar bile yaptırırlar. Ve sonra istenmeyen sorular silsilesi birbirini takip eder. Neden yeni bir yemek masası aldın? Ne kadar tuttu? Eskisini ne yaptın? Neden önce bize sormadın? Ve liste uzayıp gider. Bu ebeveynlerin çocuklarının özel hayatına ve kişisel kararlarına saygıları yoktur. Zararlı ebeveyne nasıl davranılır? Bu tip insanı adeta zehirleyen bir atmosferden kurtulmak yetişkinler için bile oldukça zordur. Yine de uzmanlar kişisel sınırlarınızı korurken ilişkilerinizi devam ettirmenizi sağlayacak bazı ipuçları buldular. İlk olarak aşağıdaki gerçekleri iyi anlamalısınız. Geçmişi değiştiremezsiniz. Bu tip zararlı ilişkiler kronik bir hastalık gibidir. Tedavi etmek neredeyse imkansızdır. Ancak belirtilerinin bir şekilde üstesinden gelmek mümkündür. Ailelerimizi seçemeyiz ve aslında onları değiştiremeyiz. Değiştirebileceğimiz tek şey onların yaptıklarına verdiğimiz tepkilerdir. Onlara karşı öfke hissediyorsanız bu durumun size dengesiz bir ebeveyn çocuk ilişkisi olarak geri döneceğini unutmayın. Bu öneriler her bireyin kendine ait hakları olduğuna ve ihtiyaçlarından utanmaması gerektiği ortak anlayışına dayanmaktadır. Şunları yapmaya hakkınız vardır.
Kendi evinizde yaşayıp kendi kurallarınıza sahip olmak, akrabalarınızın sorunlarının çözümünde yer almamak, kişisel alanınızın sınırını belirlemek, anne babanızın ben daha iyisini bilirimleri yerine kendi deneyimlerinizi edinmek, para, zaman, çaba gibi kaynaklarınızı yönetmek, kişisel ilgi alanlarınızı ailenizinkilerin önüne çıkarmak ve bu kuralların her iki taraf için de geçerli olduğunu unutmayın. Çocuklar ebeveynlerini hayatlarından haksız yere çıkarmamalı ya da anne babalarının uzattığı yardım elinin kıymetini bilmelidir. Büyürken hayat sizin için nasıldı? Ailenizle iyi anlaşır mıydınız? Bize aşağıdaki yorumlarda bahsedin. Hayata olumlu bakarak kanalımıza abone olmayı unutmayın.